Tam direksiyonda. Co-pilot Melih. Yağları çıkarmışlar, pide çıkarıyorlar şu anda. Bir saniye, ön kameraya geçelim.
Lambayı yakman lazım. Bu tarafından basın.
Nasıl geçiyorduk kameraya? Evet. Poğaçalarımız çıkmış. Ketelerimiz çıkmış, simitlerimiz çıkmış. Pidelerimiz şu anda çıkmak üzere. Dediğim gibi direksiyonda Kemal abim var. Co-pilot Melih. Evet. Hüseyin Usta izinli bugün. Ekmeklerimiz çıktı, yağlarımız. Onları da göstereyim. Yağlarımız böyle. Ben koydum tezgaha. Taze taze. Lavaşlarımız da çıkmış. Hakikaten görüntü hoş. Herkesi taş fırına bekliyoruz. Bir kişi geldi. Acaba 15-20 olur muyuz? 30 olur muyuz? Bu fırında 100 olmuşluğumuz vardı ama şu anda tek kişiyiz. 21 kişi olduk. Süperiz. Evet, like atarsanız sevinirim. Yeni gelenler like atarsa fırındayız. Melih burada. Like'ınızı bekliyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Cevap vereceğim. Evet. Totalde 21 kişi. 3 de biz 24 kişiyiz. 48 olduk. Süper. Evet, like bekliyorum. Yorum bekliyorum. 48 kişiyiz. 3 de biziz. 51. Dediğim gibi kara fırındayız. Ustalarım çalışıyor. Hizmette sınır yok. Saatimiz 7'yi 5 geçiyor ama zifiri karanlık. Dışarı zifiri karanlık. Yozgat Çayırhan'dan herkese selam olsun. Büyüklerin ellerinden öpüyorum. Evet, 54 kişi olduk. İyi gidiyoruz. 100 olacak mıyız? Melih Ustam çalışıyor. 54 olduk. Seviliyorsunuz diyeceğim. İlk yorumu kim yapacak acaba? İlk yorumu bekliyoruz. Evet, 54 kişiyiz. 56 olduk. Bir beğeni geldi. Like atarsanız sevinirim. İçiyorum. Çayımız güzel. Her gelene çay ikram ediyoruz. Her gelene çay ikram ediyoruz. Çayımız mevcut. Kazanla çayımız var. Kemal abi ne diyorsun? Deminki sözü söylersen sevinirim.
Zaman kurtla birlik olup sabah yanlış söyledim. Sabah çobanla yas tutma zamanı. Çok insan tanı, azını sev ama hiçbirine güvenme.
Seviliyorsun abi. 86 kişi olduk yalnız. Bu sıranın rekoru diyeceğim. Evet, pazar günü 99 kişi olduk. Süperiz be. Like gelmiyor, yorum gelmiyor. Evet, dayım selam verdi. Dayıcığım seviliyorsun bu sırada, erken kalkmışsın. Evet, ellerinden öpüyorum dayı. Bakalım araba bulursam buradan Kırşehir'e gideceğim dayı. Oraya gelince masraflı oluyor. 2 tane like'ımız oldu. Evet, Fahri Bey geldi, hoş geldi, Sefa geldi.
YouTube'da mı?
Hı? YouTube. Canlı yayın. 99'luk 38'e düştük. Evet, ekmeklerimiz var. Hakikaten bu yörenin en güzel ekmeği diyeceğim. Fahri Bey seviliyorsunuz bu sırada. Evet, like atarsanız sevinirim. Demin 99'u görmüştük ama 38'e düştük. Yozgat Çayırlan 90'a çıktık tekrar. Yozgat Çayırlan. Orada da gözüküyor mu abi 90 kişi oldu? İzledi.
38.
Bende 90 gözüküyor. 3 like'ımız var. Like gelirse sevinirim diyeceğim. Şükrü Bilik, hoş geldiniz. Evet, Kemal abi merkeze selam demiş. Evet, 4 like'ımız var. Like'ımız az. Dediğim gibi kara fırındayız. Ustalarım çalışıyor. Ekmek 12,5 lira. İşin gücün rast gelsin Şükrü Bey. Eşki maya tarifi ustamız şu an yukarıda. Akşam gelir büyük ihtimal. Akşam canlı yayın açarsak olur tabi. Evet, yarın büyük ihtimal Kırşehir pazarına gideceğiz, hayvan pazarına. Bugün Boğazlayan cumartesi pazarımız gelecek. Bakalım hayırlısı. Yok, bu 25 lira. Çift ekmek bu. Bunun tanesi 25 TL. Çift ekmek. Evet, Denizli'de ekmek 15 liraymış abim.
Yakında burada da 15.
Burada da yakında olur diyor ustam. Hayırlısı diyeceğim. Teşekkür ettik Mustafa Bey. Evet, 79 kişiyiz. 4 like'ımız var. Like'ımız az. Melih ustam çalışıyor.
Evet, Eda Nur hoş geldin. Evet, like atıp yorum yaparsanız sevinirim. Abone olursanız sevinirim diyeceğim. Hakikaten güzel ekmeklerimiz var. Poğaçalarımız bu sırada çıktı. Poğaçalarımızın fiyatı 15 lira. Türkiye'nin en ucuz poğaçası diyeceğim, simiti diyeceğim. 93 kişi olduk. Ustalarım hakikaten çalışıyor. 5 like'ımız var. 93 kişiyiz. 15 TL zeytin. Hoş geldin bu sırada. Songül Hanım hoş geldiniz. Varlığınız daim olsun. Ustalarım çalışıyor. Ekmeklerimiz çıktı. Simitlerimiz, poğaçalarımız böyle. Fiyatları 15'er TL. Teoman Bey hoş geldiniz. Arife Hanım hoş geldiniz. Hatice Hanım hoş geldiniz. Varlığınız daim olsun. Hakikaten ustalarıma kolay gelsin diyor Hatice Hanım. 112 kişi olduk. 112 kişiyiz. Çok bir yayın yapmayacağım. Songül Toptaş. Kolay gelsin demiş. Varlığınız daim olsun. Songül Hanım, işiniz gücünüz rast gitsin. Evet, 6 like'ımız oldu. Yeni gelenler like atarsa sevinirim. Evet, 93 kişi var, beğeni yok Hatice Hanım. Sağlık olsun. Teoman Bey anlamadım. Valiliği arayanlara tek tek söyledim. Size saygım sonsuz. Sizi seviyoruz. Siz biliyorsunuz konuyu. Vallahi çözemedim ama. Aynı fırın mı gerçi? Evet. Taş fırın yukarıdaki bizim fırın. Hatırlatın demiş. Hatice Hanım neyi hatırlatıyoruz? Evet, like atarsanız sevinirim. Nesrin Hanım hoş geldiniz. Evet, 94 kişiyiz, 9 like'ımız var. Vallahi son zamanlarda yaptığım en güzel yayın diyeceğim. 12,5 TL bizde. Simitlerimiz 15 TL. Şöyle simitleri de göstereyim. Poğaçalarımız, kaşarlı, peynirli açmalarımız var, simitlerimiz var. Evet, 12,5 TL bizde.
Bu çift ekmek yalnız 25 TL. Evet, 10 like'ımız oldu. Nuh Bey hoş geldiniz. Evet, 31 kişiye düştük. Evet, Allah muhtaç etmesin. Varlığınız daim olsun Teoman Bey. 10 kişiye düştük. Evet Eda Nur Hanım. Çay da ikram ediyoruz bu sırada. Bilginiz olsun. Kazanla da çayımız var. Çay da ikram ediyoruz. Evet, 97 kişi olduk. 11 like'ımız var. Aleyküm selam. Ali Bey hoş geldiniz. Ahmet Bey hoş geldiniz. Olur tabii, niye olmasın? Eda Nur Hanım tekrar selam verdi. Aleyküm selam Ali Bey. 53 kişi 112 like'ımız var. Aleyküm selam Arda Bey. Evet, Kara Fırın'dayız. Bundan sonra sürekli yayınlarımız gelecek. Bakalım hayırlısı, burada olduğumuz sürece tabii. 105 kişi olduk. 11 like'ımız var. Evet, beğeni yapalım arkadaşlar demiş Hatice Hanım. Gürkal. Like atalım demiş. Seviniriz. Somunlarımız çıkmaya başlayacak birazdan. Somun atmaya başlayacağız. Elif Hanım hoş geldiniz. Arifoğlu. Ekmek çok ustam. Gelirseniz ekmek de var, çayımız da var.
Her zaman.
Her daim çayımız mevcut. Kazanla çayımız var. Her gelene çay ikram ediyoruz. Ekmeğimiz mevcut. Birazdan somun atmaya başlayacak ustalarım. 105 kişiyiz, 14 like'ımız var. Herkesi bekliyoruz. Evet, 77 kişiyiz şu anda. Kuzey Bey hoş geldiniz. 14 like'ımız var. Yeni gelen arkadaşlar like atarsa sevinirim. Like atarsa sevinirim. Seviliyorsunuz Hatice Hanım. Varlığınız daim olsun. Evet, Mehmet Özoğlu, fırıncılık hakikaten zor. Geceden başladılar ustalarım. Çalışıyorlar. Kara fırın dara düşürmez diyor Teoman Bey, Kemal Ustam. Hatice Hanım teşekkür etti. Biz teşekkür ederiz Hatice Hanım. İyi ki varsınız, seviliyorsunuz. Evet, simit de yapıyoruz. Bunun ustası ayrı tabii. Mevcutta şu anda çıkan ürünlerimiz 15'er TL. Evet, 15 like'ımız oldu. 66 kişiye düştük.
Şu anda somunlarımız atılıyor. Hoş bir görüntüsü olacak. Evet, Arda Bey de fırında çalışıyormuş. 112 kişiyiz. 15 like'ımız var. Yeni gelen arkadaşlar like atar ise seviniriz. Bakalım hayırlısı diyeceğiz. Evet, 15 like'ımız var. Çayım bitti benim. Arkaya geçip bir çay dolduralım. Beraber arkaya geçelim. Herkes çaya bekliyoruz. Yok, biz biraz daha erken yapıyoruz. Geceden başladılar ustalarım. Gündüz tayfası biraz sonra gelecek. Biraz karanlığa gireceğiz ama burası ocaklığımız. Yani mutfağımız. Her gelene çay ikram ediyoruz dediğim gibi. Evet, hakikaten 10 numara bir yer. Ekmek teknemiz güzel. Ekmeklerimiz mevcut. Birazdan somunlarımız çıkacak. Evet, 104 kişiyiz. Bayağı varız. 15 like'ımız var. Like gelirse seviniriz tabii. Yozgat Çayıralan Tekke yolunda en sondaki dükkan. Tarım Kredi'nin karşısındayız. 16 like'ımız var bu sırada.
Pide bitti mi amca?
Evet. Kobid ekmeklerimiz çıktı. Muzaffer Ustam geldi bu sırada. Hoş geldin ustam. Varlığın daim olsun.
Günaydın Gıdıklı.
Evet, Gıdıklı'ya günaydın dedi Muzaffer Ustam.
Kolay gelsin usta.
99 kişi olduk. Yozgat, evet. Yozgat Çayıralan. 99 kişiyiz. 4 de biziz. 103 kişiyiz totalde. Totalde. Evet, bugün Boğazyan'a gideceğim. Boğazyan pazarını çekeceğim. Yarın inşallah nasip olursa araba bulabilirsem Kırşehir hayvan pazarına gideceğim. Nasip kısmet tabi. 17 like'ımız oldu bu sırada. Hatice Hanım 17 oldu.
Biriniz kaç
Evet, 79 kişiyiz. 17 like'ımız var.
Ha?
Zafer abi Cemal'in ekmeği bırakacağım.
Evet. Pastacı Cemal'in ekmekler poşetleniyor. Evet, 93 kişiyiz. Çok değil hocam. Evet, 93 kişiyiz. Kobid ekmeklerimiz çıktı. Karşıda ekmeklerimiz var. Poğaçalarımız var. Poğaçalarımız 15 TL. Çayımız ikram. Her gelene çay ikram ediyoruz. Kazanla çayımız var. Evet, 91 kişiyiz. Evet, herkes çalışıyor, ben konuşuyorum. Demin ekmek dizdim. Yağları ben dizdim, oraya kaldırdım. Evet, birinin konuşması gerekiyor çünkü. 30 beğeniye devlet şifresimi paylaşırım. <laughs> Seviliyorsun Teoman Bey. Kolay gelsin. Gelirseniz ikram ederiz. Sizden ücret almayacağız Hatice Hanım. Hakikaten sizden ücret almayacağız gelirseniz. Çayımız da ikram olacak. Seviliyorsunuz Teoman Bey. Varlığınız daim olsun. Tüm fırıncılara buradan selam olsun.
Aleykümselam. Biz de fırıncılara selam diyelim.
Evet. Yozgat Çayıralan. Yozgat Çayıralan. Evet, yaklaşık 15 dakikalık bir yayınımız oldu. Karşı tezgahımız hoş, hakikaten çok hoş. Alper Tolga Talas memlekete selam demiş. Aleyküm selam. Varlığın daim olsun Alper. Yozgat Türkiye'nin tam ortası. Bence dünyanın da ortası. Herkesi bekliyoruz.
İnanmayan varsa alsın metreye ölsün.
Evet, ölsün. Şu saat var ya abim. Meydandaki saat. Ora meydan. Yani dünyanın merkezi. Varlığın daim olsun Alper. İşin gücün rast gelsin diyeceğim. 87 kişiyiz. 17 like'ımız var. Bakalım hayırlısı. Yarın büyük ihtimal pazarda olacağız. Hayvan pazarında. Çekebilir mi? Gitmezsek büyük ihtimal gene canlı yayınımız olacak. Kemal Usta'ma fıkra borcum var demiş. Ne zaman anlatayım demiş. Teoman Bey.
Ne zaman istiyorsan.
Bir zaman geldiğinizde çayla beraber çayları ben ikram ederim. Yani ben hizmet ederim diyeceğim. 20 like'ımız oldu. 71 kişiyiz. Her zaman bekleriz. Yozgat Çayıralan. Burada da yağmur yok. Burada kar var.
Kar. Hafiften kar lepeliyor böyle. Ayhan abim geldi. Herkeni Aykan Otel'e bekleriz. Otelimiz de var. Gelen olursa tabii. Yozgat Çayıralan.
Oğlum bırak da gel de bak la gıcıklığa bak ya. Lan nasıl bir bebesin sen böyle ya?
Evet, kendisi Yozgat'ta olur.
Evet, orijinal Yozgat'ta.
Ava gidiyor büyük ihtimal. <laughs> Evet, Yozgat herkesi bekliyoruz. 80 kişiyiz. 20 like'ımız var. Yok, Yozgat Çayıralan.
Ekmek değil.
Evet, 97 kişiyiz. 19 like'ımız var. Demin 20 like'ımız vardı.
Daha çıkmadı.
Böyle torba torba poğaça satıyoruz. Poğaçamızın fiyatı 15 TL.
Doğru.
Doğru mu? İyi hadi ondan.
Kaç sene geliyorsun? Daha gidiyorsunuz ya. Ekmeği arası yaparsın.
Kaç lira?
Kim kim gidiyoruz abi ava?
Köpekçimenli bizlik Mehmet.
Evet, Vizlik Mehmet, Özcan.
Yok yok.
Özcan yok.
Ben, oğlum Ali. Şöyle. Üç kişi.
Evet.
Üç tabanca.
Fırına ne zaman gelelim abi? Bir canlı yayın da orada yapalım.
Dediğim zaman gelme. Fırın burada.
Evet, burası av memleketi. Herkesi ava bekliyoruz. Gelmek isteyenleri tabii. Ta İspanya'dan buraya ava geldiler. İspanya'dan. Alper Çayıralan yiğidin armağan olduğu vatan yazmış. Varlığın daim olsun Alper Bey. Evet, ekmeklerimiz çıkıyor. Hakikaten hoş bir görüntümüz var. Ayhan abim ava gidiyor. Hafiften böyle kar serpeliyor gibi. Şöyle göstereyim. Hafiften kar. Evet, hafiften kar serpeliyor. Görüyorsunuz. Köyde kar yağıyor yani. Evet, lezzetli. Yozgat Çayıralan Gamze Hanım. Gamze Arı, hoş geldiniz yayınımıza. Kar yenmez. Size selam verdi. Emirhan hoş geldin.
Evet, Oktay abim de gidiyor. Aleyküm selam Gamze Hanım. Evet, tek yol burası. 57 kişiyiz, 102 kişi olduk. Kemal abim direksiyonda. Co-pilotluğu Melih yapıyor. Muzaffer Ustam ekmek bırakmaya gitti. Oktay abi ne zaman fıkra anlatacak? Oktay abi fıkra anlatmayacak. Gamze Hanım bereketiniz daim olsun diyor Kemal Ustam.
Eyvallah.
Kemal Ustam eyvallah çekti. İşiniz rast gitsin Gamze Hanım. Yozgat Çayralan Ülker Bey. Erzekli. Çaman var mı çaman? Çamanda bulunur. Yani şu an burada yok ama evde mevcut da var. Annemin dolabında var, getiririm. Gamze Hanım sağ olun dedi. Varlığı daim olsun Gamze Hanım'ın. Hatice Hanım bir şeyler yazmıyor bu sırada. Gittim acaba? Evet, 100 kişiyiz, 19 like'ımız var. Son zamanlarda yaptığım en yüksek oranlı, tirajlı canlı yayın. Melih Ustam çalışıyor. Evet, Firuz. Selam arkadaşlar, herkese demiş. Aleyküm selam. Varlığınız daim olsun.
Kemal abi pişireyim mi?
Kanlı canlı yayın demiş. Kanlı değil. Bereketli canlı yayın. Evet, dediğim gibi poğaçalarımız mevcut. 15'er TL. Çaylarımız ikram. Kobid ekmeklerimiz çıktı. Yağlarımız da çıktı. Yozgat Çayran'ı herkesi bekliyoruz. Bir yayınımızın daha sonuna geldik gibi. 72 kişiyiz. Kemal Ustam direksiyonda. Co-pilot Melih Ustam. Muzaffer Ustam geldi. 12,5 lira. Burada da 12,5 lira. Geçmiş olsun Gamze Hanım. Açelya Hanım iyiyiz. Sizlere de günaydın. Seviliyorsunuz bu sırada. Evet. Sevda Ali Yeva. Varlığınız daim olsun Sevda Hanım. 68 kişiyiz. Somun ekmeklerimiz çıktı. Evet. Mehmet Özoğlu. Allah kolaylık versin diyor Kemal Ustam. 65 kişiyiz.
Allah senden razı olsun.
20 like'ımız var. Seviliyorsunuz diyeceğim. Evet, bir yayınımızın daha sonuna geldik.
İtalya'da bizden selam olsun amcam.
Tüm dünyaya.
Evet, 15 lira. İngiltere'den yazmış. Timot. Bizden de İngiltere'ye selam olsun. Kamil Hanım hoş geldiniz. 97 kişiyiz. 20 like'ımız var. Evet. Dediğim gibi bir yayınımızın daha sonuna geldik. Yarın görüşmek dileğiyle diyeceğim. Seviliyorsunuz hakikaten. Takipte kalın.
Hoşça ve dostça kalın.
Hoşça ve dostça kalın dedi Kemal abi. İstanbul'a da bizden selam olsun. Görüşmek dileğiyle.